Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte mouse'unuzla kaç kilometre yaptığınızı göstereceğim. Ve mouse hızınızı. Mouse Tracker diye bir tane programımız var. Kendi sitesinden veya başka sitelerden indirebilirsiniz. Asampoo'nun Ashampoo diye bir tane şirketin arkadaşlar, bir siteden indirebilirsiniz. Ben buradan indireceğim. Buradan download simgesine basarak buradan indireceksiniz. İndiriyoruz ve Çalke. Arkadaşlar, indirebilirsiniz. 4 saniye. Evet. İndirsin. Evet, devam ediyoruz. Burada çalıştır kısmından programımızı çalıştırıyoruz. Dediğim gibi Ashampoo'nun bir programı. Çalıştır. Evet, indirme aşamasını şey yaptım. Buradan dili seçin. Türk, Türk, Türk yok. İngiliz o zaman. Ne anlarım? O diğer dilden. İleri. Accept ileri. Custom interest set diyorsunuz buradan. Tikleri kaldırıyorsunuz arkadaşlar. Next. Buradan kuruyor arkadaşlar bilgisayarınıza. Şunu şey yapalım.
Hepsini sen bulacaksın. Benim dersim değil, senin dersin onlar.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Buradan Lagoon Assembly Mouse Tracker diyoruz. Yok arkadaşlar, onu demiyormuşuz. Araçlardan mı çıkıyordu usta? Bakalım bir. Yok, bir daha yanlış girdik. Acaba araçlardan mı çıkıyordu? Dur. Bakalım, yok, araçlardan çıkmıyormuş. Heh, arkadaşlar geldi. Continue, tamam. Evet arkadaşlar, şurada mouse'unuzun hızını ve kaç metre yaptığını günde Arkadaşlar hızını görebilirsiniz mouse'umun şu an elimden geldiği kadar sallıyorum vallahi. Ha, devir saatini kırdık ya, devir saati.
İş hemen bulmak.
Evet. Evet, böylece öğrenebilirsiniz. Böyle aşağıya alabilir. Buradan çirkin yapıp böyle. Evet, neredesin? Tamam, çirkin. Ayarlar simgesine tıklayarak, yani burada ayarlara tıklayarak, tıkladık ayarlara. Buradan dilinizi seçebilir. Buradaki temanızı değiştirebilirsiniz. Böyle bir tema, böyle bir tema, böyle bir tema. Dark, evet. Buradan 19 inç mi, 20 inç mi, LCD'ye göre arkadaşlar. LCD'de. Statics'te burada istatistiklerinizi verir. Burada ne şeyden burada yüklemenizi verir. Burada da ayarlar ok diyoruz arkadaşlar. Bakın değişti. Bu kadar arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Tekno seyret, teknolojiyi seyredin arkadaşlar.